Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Yakışıklı oyuncu Can Yaman'ın harika yeni görüntüsünü sizler için videomu da düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.